Millet, yeşilliği sevenler. Pandeminin ilk aylarını çok iyi hatırlıyorum. Kimsenin dışarı adım atamadığı, evimin soğuk beton duvarlarının her gün biraz daha boğucu geldiği zamanlardı. Yeşilliğe, toprağa olan özlemim her geçen an büyüyordu. Sonra apartmanımızın bahçıvanının baktığı küçük bahçeyi hatırladım. Ve işte o an içimdeki bahçıvan uyandı. Başta ne yapacağımı bilemiyordum. Hangi çiçekleri ekeceğimi, hangi sebzeleri yetiştireceğimi. İnternete daldım, kitaplar okudum, bahçıvandan ve büyüklerimden akıl aldım. Tabii ilk denemelerim başarısızlıkla sonuçlandı. Bazı çiçekler soldu, bazı sebzeler büyümedi. Ama pes etmedim. Her hata bana yeni bir şey öğretti. Zamanla toprağı anlamaya başladım. Dokusunu, kokusunu, nemini, bitkilerin dilini çözmeye başladım. İhtiyaçlarını, isteklerini. Her sabah erkenden kalkıp bahçemin yolunu tuttum. Bitkilerimle konuştum, onları sevdim. Onlar da karşılık verdi. Büyüdüler, çiçek açtılar, meyve verdiler. Bahçemde geçirdiğim her an bir terapi gibiydi. Toprağa dokunmak, yeşil yapraklara bakmak, çiçeklerin kokusunu içime çekmek, tüm stresimi alıp götürüyordu, içimi rahatlatıyordu. Bahçecilik bana sabrı, sorumluluğu ve özveriyi öğretti. Kendi yetiştirdiğim domatesleri, biberleri yemek tarifsiz bir mutluluktu. Bir gün küçük bir salatalık fidesi diktim. Günler geçtikçe büyüdü, çiçek açtı ve minicik bir salatalık verdi. O minicik salatalığı ilk kopardığımda içimde büyük bir heyecan ve mutluluk hissettim. Sanki bir mucizeye tanıklık ediyordum. Kendi ellerimle yetiştirdiğim bir salatalığı yemek gibisi yoktu. Bahçecilik bir hobiden öteye geçti. Bir yaşam biçimi haline geldi. Toprakla bağ kurmak, doğayla daha derin bir bağ kurmamı sağladı. Yaşam döngüsünü, doğanın mucizelerini anlamama yardımcı oldu. Bahçem sığınağım, huzur kaynağım oldu. Bugün bahçem rengarenk çiçekler ve yemyeşil sebzelerle dolu. Her sabah bitkilerim bana gülümsüyor gibi hissediyorum. Onlar benim dostlarım, arkadaşlarım. Toprakla oynamak bana hayatın en güzel hediyelerini veriyor. Ve şunu hiç unutmuyorum. Umut hiç tükenmez. Çünkü her kıştan sonra bahar gelir ve her şey yeniden güzel olur.